Merhaba arkadaşlar, ben Emin Dalseçkin. Bu videomuzda tıpta dönem temsilciliğim ve dönem temsilcisi olma, okul temsilcisi olma, üniversite öğrenci konseyi hakkında konuşmaya çalışacağım. Ben birinci sınıf geldiğinde okula başladığımda bir yerden duymuş muydum, internetten mi duymuştum, biri mi bahsetmiş tam hatırlamıyorum. İşte sınıf temsilciliği diye, tıpkı lisedeki ilkokuldaki sınıf başkanlığı gibi sınıf temsilciliği diye bir şey var. Ya hani ben şey diye tepki verdim, abi ne gerek var? Hani tamamen angarya, boş iş yani. Alıyorsun, üniversitede ne yazacağız, yaramazların ismini tahtaya falan mı yazacağız falan diye dalga geçmiştim. Sonra araştırdığımda önce her sınıfın temsilcisi, sonra fakültenin temsilcisi, sonra fakülte temsilcilerinin oluşturduğu üniversite öğrenci konseyi, üniversite öğrenci konseyinin baş, başkanlığı ve sonra Türkiye Üniversite Arası Öğrenci Konseyi Başkanlığı ve hatta Dünya Üniversite Arası Öğrenci Konseyi Başkanlığı şeklinde organizasyonlardan bahsettiler. O zaman bir gözüm açıldı. Hani dedim ki sadece sınıf temsilcisi olmanın bir kıymeti yok. Hocalardan gelen bilgileri sınıf grubuna atıyorsun. Boş iş. Ama sınıf temsilcisi olurum. Ondan sonra belki fakülte tem- temsilcisi olurum işte ilerleyen yıllarda. Zaten fakülte temsilcisi olunca direkt üniversite konseyine giriyorsun. Üniversite konseyi tecrübem olur. Üniversite sonuçta bizim kararlarımız bağlayacak bir noktada. Rektörlük ve yönetim bir noktada öğrenci konseyinin kararlarını da dikkate almak zorunda kalıyor. Hatta belki Türkiye Üniversiteler Arası Konsey Başkanlığı'na kadar yürürüm diye böyle bir gözüme çok güzel gelmişti. Gözüm boyamıştı. Ben bu işi yaparım diye üniversite temsilciliğine başladım. Herkese de tavsiye ederim yani böyle planlarınız varsa işte fakülte temsilciliği, üniversite konsey başkanlığı vesaire diye bu detayları daha çok araştırabilir. İşte konsey başkanı olmak ne işe yarıyor? İşte ne yapıyorsunuz? Faaliyetleriniz neler? Yok başkanıyla görüşmeler oluyor mu olmuyor mu falan şeklinde devlet bürokrasisiyle, devlet yönetimiyle nasıl, ne tür fikir alışverişi yapıyorsunuz? Bunu araştırmanızı öneririm. Daha on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında yeni üniversiteye girmiş gençlerin yönetimde bu şekilde söz sahibi olması çok güzel bir şey. Bu seçim süreçleri, işte arkadaşlarınızla kıyasaya rekabet, ondan sonra sorumluluk alma bilinci vesaire herkese tavsiye ederim. Mesela ben ilk başladığımda çok güzel bir anıdır, hala gülerek anlatırım. Üniversiteye yeni gelmişim. Üniversitede bir sınıfta kalan arkadaş vardı. İşte bir sürü çevresi var bizim sınıfta. Sonra bir başka bölümden geçiş yapan arkadaş vardı. Diğer bir arkadaş vardı, onu hatırlamıyorum. Dört kişi seçime girdik. Daha ben yeni gelmişim, kimseyi tanımıyorum vesaire falan. Birkaç gün önce bir çevre oluşturmuşum. Seçim oldu, bir baktım işte arkadaşlarla irtibatlar, insanları ikna etme, seçim konuşması falan. Tek başıma yüzde elliden fazla oy almıştım. O an çok güzel, çok zevkli gibi gelmişti. O senedeki tüm angarya işler ona bedeldi. Herkese tavsiye ederim yani bu süreci değerlendirsinler, temsilci olsunlar. Tabii ikinci sınıfta bıraktım temsilciliği. Zor geldi artık, derslere yoğunlaşmak gerektirdiği için ve az daha birinci sınıfta sınıfta kalacağım için. Daha da uğraşamadım, mecbur bıraktım. Ama herkese tavsiye ederim, bu süreci tecrübe etmek isteyen varsa yönetim erkine katılmak, daha genç yaşta yönetimde söz sahibi olmak, bu süreçleri tatmak, bürokrasiyle ucundan yakından tanışmak isteyen herkese tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Üniversite temsilciliğiyle alakalı başka sorularınız varsa yorumları benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.